Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü geceleyin namaza kalktığı vakit şu dua ile duaya başlardı. Allah'ım, ey Cebrail, Mikail ve İsrafil'in Rabbi, göklerin ve yerin yaratanı, bugünü ve geleceği, görünen ve görünmeyeni bilen Allah'ım, kullarının ayrılığa düştükleri şeylerde onların aralarında ancak sen hükmedersin. Allah'ım, beni hidayet eyle. Çünkü dilediğini doğru yola ancak sen hidayet edersin.